Herkese merhabalar. FIFA yirmi üç Galatasaray kariyer modumuz devam ediyor. Bu hafta Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe ile karşı karşıya geleceğiz. Fenerbahçe ile ilk maçı Türkiye Kupası'nda beş bir gibi ezici bir skorla kaybetmiştik. Bakalım bu maç skoru ve turu çevirebilecek miyiz?
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to.
Şimdi görüntüde Galatasaraylı futbolcularımızın maç önü antrenmanları vardı, ısınmaları vardı.
A lot on the line and the likelihood of a tension-packed occasion. We'll have every kick of the ball for you live on E A T V.
Şimdi ekranlarda Fenerbahçeli futbolcular var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şimdi Galatasaray taraftarlarının yaptığı koreografi gözüküyor.
Welcome on a wet night for all concerned.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve
It's been raining cats and dogs here.
Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe
alkışlarınızla
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the analysis and
ile karşı karşıya geliyoruz. Ali Sami Yen Stadı'nda.
on biri.
technical talk is Stuart Robson.
bir numara Fernando Muslera, iki
And we have action from the second leg in the round of
İşte
numara
sixteen coming right up.
eşleşmeleri görüyoruz.
Dubois, üç numara Patrick Van Aanholt, sekiz numara
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Well, the hosts need an early goal.
Milot Rashica, yirmi yedi numara Sergio Oliveira, beş numara Lucas Torreira, on numara Dries Mertens ve doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Get the crowd on side, give them some confidence and put some doubt in their opponent's minds. But unless they play better than they did in that first leg, it could be a long ninety minutes for them.
And the starting eleven for Galatasaray.
İşte Muslera, kalede yılların tecrübesi Fernando Muslera, sol bekte Van Aanholt, ortada Bardakçı Nelson ikilisi, sağ kanatta Sacha Boey vardı. İleri uçta Icardi. İşte görüntüde futbolcularımız ve ve maç başlıyor.
And the match begins.
Şimdi King ile geliyor Fenerbahçe. Galatasaraylı futbolcular topu kazandı. Hemen hızlı çıkmak istiyor Galatasaray.
Icardi.
Sergio Oliveira verdi pasını Rashica.
And on the ball, Sergio Oliveira.
Dubois verdi pasını Rashica'ya. Rashica'dan Icardi'ye.
Rashica. Icardi.
Icardi Szalai karşısındaydı.
And a tidy challenge.
Topu almayı başardı. Fenerbahçe şimdi hızlı gelmek istiyor derken Torreira girdi araya. Mertens'e verdi pasını. Mertens'ten Kerem'e. Kerem döndü Torreira. Torreira Icardi.
Torreira.
Sergio Oliveira vurdu.
Oh, it might be.
Mükemmel bir gol.
Now the in this match.
Maçın henüz başında altıncı dakikada adeta tiki taka yaparak geliyor Galatasaray ve
And look at the celebrations.
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
işte burada mükemmel paslaşmalar.
He hits it with so much power. The keeper had no chance.
Icardi'den akıl dolu bir pas. Sergio Oliveira çok sert ve düzgün vuruyor ve Altay'ı mağlup etmeyi başarıyor.
Fantastic finish.
Okan Hoca'nın sevinci ekranlara yansıyor şimdi. Sergio Oliveira altıncı dakikada Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiren golü atıyor.
And now
Galatasaray'ın
Galatasaray umutlanıyor bu golle.
five two on aggregate.
Sergio Oliveira.
Ama Galatasaray'ın en az daha üç gole ihtiyacı var eşitliği yakalayabilmek için.
Joao Pedro
Joao Pedro Crespo'ya verdi pasını. Crespo mükemmel bir pas attı Alioski'ye. Alioski geldi sol kanattan, yaptı ortayı.
moving forward effectively.
Pedro'dan önce Van Aanholt yükseldi ama hakem penaltı noktasını gösteriyor.
And the referee's verdict is penalty kick.
Ne yaptı acaba burada? Ne var burada şimdi? Ali Paya Palabıyık yönetiyor galiba maçı. Şimdi King geldi vurdu.
And he puts it away confidently.
Muslera ve topu ayrı köşelere gönderiyor.
On aggregate, it is six two.
Fenerbahçe'nin golü on beş numara Joshua King.
Şu an King'in golüyle Fenerbahçe bir birlik eşitliği yakalıyor.
Patrick Van Aanholt. And Mertens.
Galatasaray'ın
Torreira. He saw the situation developing.
tur için en az beş gol atması gerekiyor.
He's going forward well here.
Pedro vurdu, Fernando Muslera.
Can he convert? Getting across to stop it. They favoured a short one here.
Crespo kısa oynadı Alioski ile.
And after the cross, a tremendous block.
Alioski Sergio Oliveira'dan kornere gidiyor. Şimdi yine köşe vuruşu kullandı Fenerbahçe.
So how about the short corner?
Alioski yaptı ön direğe. Dubois vurdu kafayı.
Making sure nothing untoward happened.
Şimdi orada Samuel vardı. Crespo, Alioski girdi ceza sahasına. Alioski verdi geriye. Dubois girdi araya. Hızlı çıkabilecek mi Galatasaray?
Clears it away.
Olmadı. Arao verdi pasını Osayi Samuel. Samuel girdi ceza sahasına.
How can he take them on and beat them? It's there for him.
Osayi Samuel vurdu. Fernando Muslera.
Oh, wonderful goalkeeping.
Well, you have to say, from that sort of distance, that's a wonderful save.
Fenerbahçe etkili gelmeye başladı. Golle moral buldu. Bir orta daha geliyor.
Can he deliver it with accuracy?
Rashica vurdu kafayı.
And clearing it away.
Top Crespo'da kaldı yine. İkinci topları kazanıyor Fenerbahçe. Pedro ortaya, Joshua King. Dubois karşısındaydı. Dubois müdahalesini yaptı. Şimdi Pedro tekrar aldı topu. Verdi Arao.
Willian Arao
Arao'dan Crespo. Crespo saldı Samuel'e.
could be threatening.
Osayi Samuel Sergio Oliveira karşısında.
The defender doing his job and giving the ball away.
Top en son Osayi Samuel'de kaldı. Crespo. Pedro vurdu. Fernando Muslera.
And that's a very good parry.
Torreira'dan şık bir pas. Şimdi Dubois ile geliyor Galatasaray. Hızlı çıkmak istiyor. Kerem'e doğru. Kerem Aktürkoğlu verdi pasını.
Aktürkoğlu.
Icardi saldı Rashica'nın önüne.
It's a good-looking ball in behind.
Alioski girdi araya. Mertens şimdi uzaklardan vurdu. Fe.
Well, it wasn't a taxing save.
Oh be, Altay alıyor topu. Şimdi Van Aanholt.
Nicely cut out.
Van Aanholt girdi araya. Güzel bir top pası. Şimdi Mertens. Mertens verdi pasını Kerem'e. Kerem vurdu.
Is this the moment?
Altay kurtardı.
The save is a good one.
Kerem Aktürkoğlu vuruyor, hatta kurtarıyor.
Over it comes.
Sergio Oliveira, Joshua King vurdu ön direkte kafayı.
You need your defender to take charge.
Rashica şimdi tekrar Sergio'ya. Sergio Oliveira yaptı ortayı.
Oliveira. Icardi at the ready. And the problem not completely solved.
Icardi vuramadı orada. Şimdi Fenerbahçe için ani atak şansı olabilir mi? İleride sadece bir futbolcusu var Fenerbahçe'nin.
Difficult to stop him.
Yalnız Pedro ısrarla geldi orada. Yaptı ortasını.
And crossed in there.
Ön direkte Dubois.
Well, not quite what he wanted to do with the pass.
Rashica'dan hatalı bir pas burada. Alioski. Antonio verdi pasını.
Antonio, will he find the net?
Osayi Samuel Fer Fernando Muslera'ya
Oh, terrific save.
Well, you're absolutely right.
takılıyor yine.
That's a top-class save.
Muslera bugün mükemmel iş yapıyor.
Just look how he reacts.
Mükemmel kurtarışları var Fernando Muslera'nın.
Well, they fancy a short one. And no way through. Well, smuggled behind for another corner.
Şimdi bir korner daha kazanıyor Fenerbahçe, dakika otuz üç. Durum hala bir bir. Galatasaray oyun üstünlüğünü kazanabilmiş durumda değil.
Delivering it. Found wanting a bit with that delivery.
Şimdi Rashica verdi pasını. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Kerem verdi pasını. Mertens, Icardi döndü geriye Sergio.
Mertens. And on the ball, Sergio Oliveira.
Sergio'dan bu arada çok sert bir hareket Mertens'e.
Well, at first glance, you would think a strong possibility of a red card.
Hakem elini cebine götürüyor ve kırmızı kart.
Let's see. Well, now that changes things just a little bit, Stuart.
Ara otuz altıncı dakikada kırmızı kart görüyor.
Well, it does, but he can't complain, can he?
Giren
Direkt
That's a sending off
oyuncu on yedi
arkadan çok sert bir
all day long.
numara İrfan Can Kahveci.
müdahale. Ve bu arada Fenerbahçe bir oyuncu değişikliği yapıyor.
Dubois.
Galatasaray için her şeyin değişebileceği anlar. Bu arada bir şut Szalai, elle oynama penaltı.
Penalty awarded. Spot kick coming up.
Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Şimdi topun başına Mauro Icardi geliyor. Joshua King çıktı. İrfan Can Kahveci girdi Fenerbahçe'de. Mauro Icardi, Altay ve topu farklı köşeye gönderiyor.
Converted. Well, they're getting crucial here.
Galatasaray iki bir öne geçiyor. Dakika otuz yedi. Galatasaray için umutların yeşerdiği anlar.
Well, as you can see, the keeper just stands still and the ball's hit down the side of him.
Haydi Cimbom. Henüz hiçbir şey bitmiş
Galatasaray'ın golü
It's a straight one in the end.
değil.
doksan dokuz numara Mauro
Plenty of work for the scoreboard operator in this derby.
Galatasaray genel toplamda altı üçe getiriyor durumu.
six three on aggregate. Panchan Kahveci.
Oynanabilecek koskoca bir ikinci yarı var. Hem de Fenerbahçe bir kişi eksik. on kişi oynuyor. Crespo şimdi Pedro'ya. Pedro'dan Antonio geliyor şimdi.
Joao Pedro.
Antonio girdi ceza sahasına.
Can he finish this?
Antonio vurdu, Fernando Muslera.
Antonio! Oh, saving right out of the top drawer.
Fernando Muslera bugün harika işler başarıyor.
Super stop.
Pedro, Abdülkerim girdi araya. Samuel'den Crespo'ya.
And teammates around him.
Crespo kendi gidiyor. Girdi ceza sahasına. Karşısında Abdülkerim. Yaptı ortayı Nelson. Nelson çevirdi topu. Şimdi İrfan Can Kahveci karşısında Sergio Oliveira.
Good bit of pressing.
Top Crespo'da kaldı. Crespo'dan Osayi Samuel'e.
Oh, that's an interesting pass.
Osayi yaptı ortayı. Pedro vurdu, golünü attı.
He's gone and found the net!
on kişi kalan Fenerbahçe
Brilliant piece of finishing. Magnificent goal.
Fenerbahçe'nin golü
Joao Pedro ile golü
The ball is rolling again
yirmi numara
buluyor.
at two all.
Joao Pedro.
Ve Galatasaraylı futbolcular büyük bir şok yaşıyorlar.
So two minutes of stoppage time here.
Durum iki iki. Genel toplamda yedi üç oluyor. Galatasaray'ın dört gol atması lazım en az.
It's looking promising.
That's how it looked, but full credit to him for atoning for the error.
Durumu eşitlemek için Alioski ile geliyor şimdi Fenerbahçe. Abdülkerim karşısında bir türlü topu alamadı. Verdi pasını. Joao Pedro ceza sahasında.
Oh, surely.
Van Aanholt kayarak müdahale.
And that is how to block.
Pedro zorluyor. Hakem ilk yarıyı bitiriyor.
And both hands.
Şimdi değişiklikler geliyor Galatasaray'da. Önce bir oyun sistemi mi değiştirsek? dört iki bir üç gibi bir taktikle oynayacağız bakalım. Bütün hatlarımıza saldıracağız. Sola Rashica, sağda Kerem, sahte dokuzda Mertens yine. Ya da dört dört iki mi yapsak? Evet. dört dört iki yapalım. <clears throat> Mertens'in yerine Seferovic. Torreira'nın yerine Berkan Kutlu'yu alalım. Berkan orta sahaya dinamizm getirebilir mi? Ya da almasak mı? Van Aanholt'un yerine <clears throat> kimi alabiliriz? Bakalım. Kimseyi alamıyoruz gibi gözüküyor. Yedek sol bek yok. <clears throat> Ve ikinci yarı başlıyor. Icardi'nin topu dokunuşuyla Seferovic'ten Rashica, şimdi Torreira.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Torreira ile geldi Galatasaray.
dokuz numara Haris Seferovic.
Seferovic hatalı bir pas gönderdi. Top Alioski'de kaldı. Fenerbahçe hızlı çıkıyor yine. Alioski geliyor. Mükemmel bir pas attı.
The pass to Danny.
Pedro girdi ceza sahasına, vurdu Fernando Muslera.
Oh, denied by the keeper.
Well, what more can you say?
Muslera farkın önlenmesini, e, farkın açılmasını
That's goalkeeping at its very best.
And a short corner here.
engelliyor.
Well, let's see about the cross.
İrfan Can kaldırdı. Icardi savunmasına yardım etti.
Well, he wasn't messing around with the clearance.
Şimdi Seferovic çekti topu. Sıyrıldı rakiplerinden. Verdi pasını Sergio.
Not giving him a moment's peace.
Sergio Oliveira'dan Patrick Van Aanholt. Van Aanholt'tan Rashica'ya.
Well, there's been a lot of media talk in the last few days about Leeds United, and the deal's been done, Stuart.
Galatasaray hızlı çıkıyor. Rashica karşısında Crespo ve topu kazanıyor Crespo.
Well, he's a great talent. Hopefully this move will see him play at his best week in, week out.
Fenerbahçe on kişi kalmasına rağmen çok iyi oynuyor.
It's a really good move for everybody.
Ali Sami Yen stadında Osayi Samuel şimdi karşısında Van Aanholt.
And continues his run.
Top
It'll be a Fenerbahce ball.
dışa gidiyor. Hızlı kullandı Samuel. Şimdi İrfan Can verdi pasını Antonio. Tekrar İrfan.
Antonio.
Antonio güzel bir topuk pası. Pedro kaldırdı ortayı. Crespo vurdu ve gol.
It has to be. Oh, Tremendous goal!
Galatasaray'ın artık umudu falan kalmadı.
Fenerbahçe'nin golü
üç iki öne geçiyor Fenerbahçe. on kişi kalan Fenerbahçe.
Underway again, and we've been treated to plenty of goals.
Pedro, Antonio, Antonio kendi gidiyor.
three two at the moment.
Ne oluyor böyle Galatasaray'a?
Oh, he's through here. Oh, he saved it.
Allah'tan Fernando Muslera var.
Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save.
Olmasa yirmi tane yemiştik şimdiye kadar. Şimdi bir orta gel daha geldi.
And now the delivery.
Bir türlü uzaklaştıramadı Galatasaray savunması. Şimdi Van Aanholt'tan kötü bir pas ama Torreira'da kaldı top.
And cleared away.
Torreira sol çizgiden gidiyor şimdi. Çekti topu, verdi geriye Rashica.
Rashica.
Ondan Sergio Oliveira. Sağ kanatta bir boşluk var.
And on the ball, Sergio Oliveira.
Şimdi Kerem verdi pasını Dubois'dan Icardi.
Leo Dubois.
Icardi'den Seferovic. Seferovic. Kötü bir pas.
It'll be a corner.
Ee, Galatasaray korner kazanıyor. Bu arada Rashica çıktı.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Yusuf Demir girdi.
It's a short one.
Torreira'dan Sergio Oliveira'ya.
Oliveira.
Oliveira yapar mı ortayı? Yaptı şimdi.
Mauro Icardi in the centre.
Icardi kafayı vuramadı. Savunma girdi araya.
Not messing around with that clearance.
Nelson indirdi. Kerem güzel aldı önüne. Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında şimdi. Verdi pası geriye Sergio Oliveira'dan önce Hernan Crespo. Ondan Antonio. Antonio karşısında Dubois. Şimdi Crespo. Crespo'nun pası Alioski.
Alioski.
Crespo tekrar. Pedro.
It's with Joao Pedro.
Antonio Pedro paslaşmaları, top Pedro'da.
And in with a real chance.
Pedro vurdu, şutunu attı, golünü.
And a goal! That's his brace! They just can't keep him quiet.
dört iki öne geçiyor Fenerbahçe. Galatasaray'ın umutlarını tüketiyor.
Fenerbahçe'nin golü yirmi numara Joao Pedro.
So the current scoreline, four two.
Lütfen dikkat.
Şimdi Sergio Oliveira ile geliyor Galatasaray.
Fatma Gül Uğurlu. Fatma Gül Uğurlu.
Mauro Icardi.
Galatasaray tribününe beklenmektesiniz.
Icardi vuruyor, golünü atıyor ama bu gol çok fazla bir şey değiştirmez.
Teşekkürler.
What purity of hit!
Icardi mükemmel bir gol attı.
Caught it absolutely perfectly.
Durumu dört üçe getirdi. Trivela ile uzaklardan vurdu.
Well, just look at this strike again.
Ama bu gol
He hits it so well. That's a great bit of skill. No wonder he's pleased with himself.
Galatasaray'ı galibiyete getirmiyor maalesef. Çok güzel, çok efsane, çok usta işi bir vuruşla golünü atıyor ama
Galatasaray'ın golü doksan dokuz numara Mauro Icardi.
Well, how about this? four three.
bu arada Kerem çıkıyor, Yunus Akgün giriyor.
twenty minutes remaining. Trying to really get at the opposition here.
Pedro yine kendi geliyor. Pedro'dan klas bilek hareketleri. Musa Samuel, Yusuf Demir girdi araya.
But nothing comes of it. Good defending it was.
Şimdi Yusuf Demir'le geliyor Galatasaray. Verdi pasını Seferovic.
Haris Seferovic.
Seferovic'ten Icardi sağ kanata bir bu boşluk vardı ama Salah'ı çok iyi girdi araya. Sergio Oliveira.
They couldn't maintain possession.
Galatasaray bir türlü istediği baskıyı kuramıyor. on kişi kalan Fenerbahçe karşısında.
Joao Pedro.
Pedro yine eksiltti adam.
Alioski.
Alioski gidiyor, verdi pasını, Antonio vurdu.
Opportunity here.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya?
There it They've done it!
Ne yapıyorsunuz siz ya? beş üç on
Not a scoreline we
Fenerbahçe'nin golü on
kişi kalan takıma
see all
dört
yenilmek nedir
that often.
numara
ya?
five three.
Michail Antonio.
Oliveira'dan riskli hareketler. Oliveira aldı topu. Icardi.
Icardi. Icardi. And very deftly cut out.
Crespo döndü geriye Altay. Antonio iki maçta bir gol atıyor. Şu ana kadar. Crespo.
Well, let's see what they have in store for them on the break.
Van Aanholt girdi araya. Yusuf Demir.
Well, it fizzled out.
Seferovic de oynadı. Ondan Icardi.
Mauro Icardi here.
Icardi niye Yunus atmadı? Oliveira vurdu bu arada.
And he's certainly in the mood for his second.
Altay
Well, he's
Fenerbahçe'de
kurtarıyor korner.
certainly looking a threat.
bir oyuncu
He looks so
Berkan Kutlu,
değişikliği.
sharp today.
Çıkan oyuncu on dört numara Michail Antonio.
Kutlu Oliveira'nın yerine giriyor. Dakika seksen iki.
Oyuna
Torreira.
Short corner favoured.
giren yirmi üç numara
Could be
Berkan yaptı ortayı.
Michy Batshuayi.
dangerous.
Samuel'le kaldı top.
Great block.
Berkan tekrar girdi araya. Tekrar yaptı ortayı.
Icardi at the ready.
Bir gole geldi şimdi Icardi'den ama Altay için kolay bir top oluyor.
Oh, really? Making the goalkeeper's life simple.
That should be hit in the back of the net. That was a big, big chance.
Dakika seksen dördün içine girdik. Yunus verdi pasını Berkan. Torreira.
Torreira.
Torreira'dan Yusuf Demir'e.
And now passing it through.
Saith Samuel girdi araya.
Well, it didn't happen for them in attack.
Şimdi Galatasaray pres yapıyor. Bu pres işe yaradı Berkan'dan. Icardi, Icardi vurdu, golünü attı.
And he's in. And there is the goal to make it a hat-trick.
Icardi hat-trick yapıyor.
Excellence in finishing, there for all to see.
Durumu beş dörde getiriyor ama genel toplamda Fener ona beş önde. Bu goller Galatasaray'a pek bir şey
Galatasaray'ın golü
Well, I must say I'd have to go back quite a few years
getirmiyor.
doksan dokuz numara Mauro Icardi.
to remember the last time I covered a game with a scoreline of five four.
Artık Galatasaray Türkiye Kupası'ndan elendi. Sadece lig kaldı elinde.
Joao Pedro.
Ligde de şampiyon olamazsa Okan Hoca'nın işi zor. Van Aanholt'tan Icardi'ye Seferovic.
Patrick Van Aanholt. Haris Seferovic.
Seferovic Yusuf Demir vurdu. Top Seferovic'te kaldı.
Really good challenge.
Seferovic'ten Yunus'a. Yunus, Seferovic, Van Aanholt.
Seferovic. And cutting in from the flank.
Van Aanholt döndü sağ kanada. Dubois ve hakem son düdüğü çalıyor.
Dubois. There's the final whistle, and the visitors move on.
Maçın adamı Mauro Icardi oluyor.
Never really in doubt, was it?
dört şutta üç gol atıyor. Şimdi basın toplantısına gidiyoruz.
Time for just a few questions.
Hat-trick yapabilmek nasıl bir durum diyor. Okan Hoca Icardi'nin formunu beğeniyoruz diyor ama dersimizi aldık. Daha sıkı çalışacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız diyor Okan Hoca.
Thanks very much.
Bu arada bizi izlediğiniz için teşekkürler. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorum ve beğenilerinizi. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.